Merhaba arkadaşlar, ben Ender Sushi Takım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Emir var. Yarak yarak kahkaha atıyor gerizekalı yarak.
<laughs> Selamünaleyküm abi.
Tamam abi, ortaya gidiyoruz, tamam mı?
Daha oyunda değilim ki.
Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Lan oyunda sanıyorum ben seni.
Dur ben de. Abi ben şu an şeker yiyorum, dur. Gizli.
Taş kılıç set buldum.
Aferin sana.
Alayınız gelsin.
Ender.
Alayınız gelsin.
Ender.
Oha.
Ender. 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 Ender'e alayı geldi. <laughs>
Gelin lan.
Dur ben video renderliyorum.
Oğlum coştum lan.
Dur şeker yiyorum.
Chestlere bakarsın he. Milleti kötü siktim ya.
Ender
Set oldum set.
ölürken.
Ben mi ölürken?
Sen ölürken. Ender. Ender.
Milleti sikerken diamond. Oha beyler, diamond. Demir diamond. Emir sakın son anda item değiştirirken alalım. Oğlum öyle bir coştum ki şu anda var ya, demir setim demir.
Za bilerek yap.
Diamond'ım var, bir tane demirim var.
Map ne?
Ulan daha oyun yeni başladı, 26 kişi. O kadar çok kişi siktim ki ben bile şaşırdım.
<laughs>
Adamlar bir hal oldu.
Abi şeker bitti. 5 dakika içinde rekor. Rekore.
Recore aynen. Recore kırarken. Tamam ben adam bulayım. Ortadan uzaklaşmadan adam.
Ender yeter artık. Yapma şu espriyi.
O değil de ne kastım be. Oğlum adamlara duble duble şaka yaptım. Öyle bir ortadan item taş kılıcı bulduğun anda oyunun yarısı senin oluyor yani. Kaç kişi almışım ben bile saymadım. 42 kişilik serverda 25 kişi kaldı. Hala ölüyorlar. Fuckers. You motherfuckers.
Trabzon'dan aldım fakir ya fakir, ben de fakir, helal motherfucker.
What?
Emir Face akarkene.
Ya.
Şu anda video ve renderlansın. Face akan Z.
Ne diyorsun abi ya?
Nereye gitsem kene? Oyuna girip yardım etsene kene. Tamam dur sıçtık da. Oğlum feci oldum lan. Oğlum öyle bir tecavüz ettim ki var ya. Adamlar kendiliğinden çıktı. Demir setim şu anda. Demir. Resmen demir setim. Kafalım demir değil sadece. Tam ama demir sete giriyor. Tam demir set şu anda. Kafalık hariç.
Kafalık ne?
Zincir. Oha adam ölmüş burada. Neyse ben ortayı yardıracağım da. Şöyle bir bakınayım adam var mı diye ama yok bence. Ortadan da uzaklaşmayayım. Değil mi? Adam olaydı iyiydi şimdi. Orada zaman bitmedi ki.
Nickini kapat.
Neyi?
Nickini kapat, video izleyeceğim. Nickini kapat, video izleyeceğim.
Ben niye kapatayım? Ben şu an videodayım. Mal ya.
Abi Skype'da.
Skype'ta mı kapatayım?
Evet.
Niye lan yalnız Demir video boş ver ya.
Sonra istediğin zaman aç.
O server'e gir bana yardım et. İnsanlığın varsa birazcık. Lan.
Söyle söyle.
EU50.
Sen beni sattın.
EU50'ye gir çocuk. Aa demir kılıç yapacağım. Oha sıçtım ben.
Çocuk.
Oğlum sıçtım yalnız kötü sıçtım. İlk kez bu kadar feci giriş yaptım var ya oyuna. Video çekmeseydim var ya kalbime sızıntılar girerdi. Kalp krizinden ölürdüm. Şu hale bak ya. Yalnız skinim gitmiş. İnternet yüzünden mi acaba?
Kendinde öyle gözüküyor. Ben kendimkini görebiliyorum.
Bir ara da öyle olmuştu bak gelecek ama biraz sonra herhalde. Bak seninki de yoktu. Şu ortaya gideyim ben. Hemen ortadan uzaklaşmadım akıllıca.
Sorun bir tek sende.
Girsene server'a gir.
Ender akıllılık yaparken.
Sen neredesin?
Ender.
Efendim?
Ender.
Ha.
Supra ayakkabıları biliyor musun? Supra.
Bilmiyorum.
Öyle hayvan gibi uzun hani. Supra.
Millet birbirlerini öldürüyor valla.
Güzel. Ondan aldım, verdiğim paraya acıdım anasını satayım. Gider GTA 4 ya, GTA 5 alırım.
Kim aldı?
Ender bir şey söyleyeceğim. GTA 5 alacağım ya, ne kadar aldın sen?
120 lira.
Oha, bana da Yok. Nereden aldın sen? Kanada.
Marketten aldım. Nereden alacağım?
Kanada nasıl?
Tövbe tövbe. Teknosa'da. Target diye bir yer var orada.
İyiymiş. Bizim burada 200 lira.
Ama ben 60 dolara aldım yani. Dolar olarak söyleyecek olursan GTA 5 60 dolar. Yalnız oyunda bayağı eğlenceli.
Bizim burada 80 dolar oğlum. Aa, 80 dolar.
Grafik grafik ama insan bunalıyor bir ara. Sıkılma geliyor var ya. Her oyunda bile.
Ender GTA 4 Liberty City var.
Ortada iki kişi mi var? Bir baksana şerefsiz herif.
Alsam mı? SG kaç?
EU51 demekten dilimdeki tüyler tükendi.
50, EU 50 51 mi? <laughs> Ender.
Şu an Diamond kılıç yapmaya gidiyorum. Şu an öyle bir şeyler yaptım ki var ya senin aklın almaz.
Ender.
Lan.
Ender. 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 Ender.
Ne?
Ender beni duyuyor musun? Abi şeker yedim, sesin değişti. Dur. Şimdi benim GTA 4'üm var ya, ben GTA 5 alsam mı?
Al tabi, ne alaka?
Abi şey bak, GTA 4'te arabalar gerçek gibi yanlaması falan. GTA 5'te çok kolay. Hemen bir sağ yaptım mı araba kendini çok çabuk toparlıyor.
Şu an ben öyle bir heyecanlı bölümdeyim ki sakın beni kızdırma. Ha, tahta baltalısın, gel gel, anam böyle sikilir işte. Böyle sikerim evenizi oğlum. 3 diamond'ım var, 6 tane demirim var. Bana neler oluyor abi? Prolaştım ben şu an.
Tabii senin gibi mallar prolaşabiliyor, ne kadar komik ya. Çaresiz ve biraz midem bulanıyor. Anne bacını seveyim. Çekme o karıyı, çekme. Ben ne diyorum?
Ne diyorsun abi sen?
Ah, midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Ben bir şey söylemiyorum. Şu anda benim midem şu anda çok bulanıyor yani. Öyle bir değil yani. Yani sana anlatacak biri gibi değil yani. Yani öyle de bulanıyor ki yani. Ben çok fazla şeker yedim yani. Çok fazla şeker yedim yani.
Ya istediğim itemleri bir alamadım gitti, sikeceğim.
Ender taş. Koyunda baş. Dur. Abi dur. Neredesin sen? Şey ben servere girdim de. <coughs>
Golden Apple.
Ben servere girdim de yani şimdi ne yapacağım yani, neye tıklayacağım yani. Bana onu söyle.
Ebenin amını yap. Diamond kılıç yapmaya gidiyorum.
Hello. Ender sana bir türlü ışınlanamadım.
Ya şu an çok stresliyim, bir sus ya. Diamond kılıç demir setim. Diamond kılıç demir setim. Daha oyunun başı. 42 kişilik oyunu kazanacağım.
Ender.
42 kişilik.
Ender bir şey söyleyeceğim sana. Bak şarkı söyleyeyim vallahi iyileşir. Yani dinler sakinliği. Ay şey hırsın.
Of at lan at, boşal anasını satayım chest'ine de. Ya sus lan, Skype'ı kapatacağım. Mal market. Ya siktir git.
<laughs> Tamam tamam.
Kapatıyorum, arama. Bak mallık yapma.
Tamam.
Şu server'a girip bir bana izlesen var ya öleceksin değil mi?
Tamam lan. İzliyorum izliyorum. İzliyoruz mal. Biz ne yapıyoruz?
Vallahi de. İtemleri alıp şuradaki chest'e boşaltacağım.
Vallahi.
Oğlum milleti öyle bir siktim ki var ya. Millet milletliğinden çıktı.
<laughs> Lafa bak, millet milletliğinden.
Yemin ederim öyle bir şey oldu. Bir diamond bakayım. 6 demiri götüme mi sokacağım?
Ender bir şey diyeceğim. Ender. Sen benimle takılı takılı yürüyorsun abi, neden? Adam gibi yürümüyorsun.
Adamların gücünü söyle. Şu an benim gücümde biri var mı?
Abi neredesin? Bir tane adamın köpeği yok. Yanında köpek var ama. Bir tane bebe var. Bir tane daha bebe. Bir bebe daha. Bir tane daha bebe. Bir tane daha bebe. Bir bebe daha. Bir tane daha bebe. Bir bebe daha. Bir tane daha bebe. Bu da bebe. Şu da. Bu da. Şu da bebe. O da. Şu da bebe. Şu da.
Ya sus lan, bokunu çıkardın her şeyini, yeter ha. Adam lazım bana ya.
Tamam.
Ortada ihtiyacım da değil ama çok kötü zırh boşalttım.
Abi.
Ne yapayım, alayım lan. Değil mi? Ama adamlarda öyle bir item yakayım yakayım.
Bir dakika.
Aynen bunları yakayım ben. Niye aklıma yakmak geldi?
Yok oğlum çünkü çok bebeler var.
Ortaya yakın olmasınlar, söyle onlara. Gelmesinler ortaya.
Ortaya geleni derler. Yazdım mı? Gördüm yazdığınızı.
Görünmüyor senin yazdıkların.
Adam demir pantolon bırakmış. Tövbe tövbe. Kendini yapma da ben bir kere hatırlıyor musun?
Yapar o.
Kendimi yapmıştım.
Aa sayıl açtı, sayıl açtı, sayıl açtı. Al şunu gruba.
Orayı tonton bana
Sayılı gruba al çabuk, bu arada şey yap. Oğlum ekran sayıl.
aldım. Sayıl. Sen orada mısın? Ya abi bekle ben O Ç O Ç
Birini daha aldım abi.
Neden girmiyor?
Emir bu arada bir kişiyi daha aldım. Emir hep ceset yapıyorum.
Hayırlı olsun kanka. Konuşmaya neden gelmiyor?
Gazabımdan korkun. 9 kişi aldım, 9 kişi. Diyor ki burada Enchantment get running riot diyor. Kill 9 kişi olmuş. Sayıl sesim geliyor mu?
Sayıl.
Geliyor abi.
Abi Evo 51'e Allah rızası için gir.
<coughs>
9 kişi aldım, 42 kişilik map'i kazanıyorum. Videoda görmeniz lazım var ya, milleti bir almışım.
Helal olsun.
Bir almışım var ya. 6 tane demirim, 7 tane demiri, bir tane diamond arttı. Öyle o kadar çok itemim var ki zorlasam itemleri sıçacağım yalnız. Zorlasam itemleri sıçacağım.
Sayıl balgama.
Server'a gir abi, Allah rızası için girin.
Sayıl balgam. Sayıl'a bir şeyler oldu. Sayıl.
He.
Ne yapıyorsun?
İyi. Hadi bakalım.
Yani çok seksi bir sesin var senin.
Hastayım birader.
Ha chestler doldu. Fuck you.
Ergen gibi.
Ha demir setli.
Aa. Ben de çocukluk yapma ama yani. Demir setli. Yazıklar olsun, adam kaçtı, yazıklar olsun. Adam kaçtı oğlum, adam kaçtı. Hayatın hatasını yaptı. Oradan orası bir yere çıkıyor mu? Sayıl ne yiyorsun?
Kendini akıllı sanıyor herhalde bu kefacı.
Sayıl.
Sen mi akıllısın ben mi akıllıyım?
He.
Orospu çocuğu. Ananı sikerler böyle.
Sayıl ne yiyorsun?
2 diamond'ım var artıyor.
Tatlı.
Beyler şu an var ya 54 point aldım, 54. Sayıl point'in anasını belledim ben şu anda var ya. Allah belamı versin millet artık. Öyle öyle bir hal oldu. Şu an ellerim ağrımaya başladı.
Sayıl.
42 kişilik map'i kazanıyorum. 5 kişi bıraktım oyunda. Aa bir kişi daha var. Gelsin gelsin. E benim amına kadar yolum var. Gel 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 gel. Yakarsın değil mi? Yakarsın. Bana işlemiyor yakmaların, işlemiyor.
Ender'e bir şeyler oldu. Sayıl.
Efendim.
Şimdi hastasın ya, hiç bilemezsin değil mi?
Aha birini daha aldım.
Anlamadım.
Şimdi sen hastasın ya.
Beyler şu an ben var ya. Beyler karnım ağrımaya başladı heyecandan.
Ender.
Oğlum bir ses verin lan, bu kadar pro olmadım hayatımda.
Sayıl.
Uf, ellerim titriyor, oynayamıyorum.
Sayıl.
Ellerim titriyor şu anda, ellerim. Ellerimi hissetmiyorum.
Sayıl.
Yemin ederim ellerimi hissetmiyorum.
Ender bir sus lan.
Ender.
Oğlum öyle bir andayım ki şu anda sen benim hissimi yaşayamazsın.
Sayıl.
Korkudan ellerim titriyor.
Sayıl.
Bağırma.
Sayıl.
He.
Şimdi sen hastasın ya. Bir şaka yapsam güler misin?
Gülmem.
Çünkü hastasın değil mi? Ağzının tadı yok.
Aynen.
Sana bir şaka patlatayım mı? Çok fena bir şaka.
Patlatma.
Bom.
Okum yok lan, okum kalmamış. 64 tane şeyim var. Aha deathmatch, deathmatch izleyin izleyin.
Geçen bir şaka yaptım, 100 bin kişi öldü.
Beyler izleyin deathmatch. 42 kişilik map'i kazanıyorum. Canım dolmuyor. Ha siktir, fuck you dick. Shit.
Geçen bir taksi çevirdim, hala dönüyor yani. Elini.
Oğlum. Sikeceğim belanızı.
Adamı nerede gebertmiştim lan? Şeyi var mıymış?
Geçen bir adam öldürdüm, hala ölüyor. <laughs>
Onu ben yapmıştım.
Of Allah'ım. Allah'ım bu ilk kez bu kadar iyi oynuyorum. Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ezikler.
Bir şaka geçen bir şaka yapmıştım, hala yapıyorum.
Rakiplerim ezik mi?
<laughs>
Nasıl ok atıyorum ha? 7 okum kalmış. Dur la yapmayı deneyeyim.
Ender Allah seni yok. Allah seni yok etsin Ender.
Neden?
Sayıl.
Öyle.
3 diamond'ım var, 3.
Sayıl.
He.
Dünkü gibi yine kale yapalım mı?
Yo. Tamam bunlar bende mi?
Oğlum olmuş yeri buldum. Server'ını buldum. Manyak bir şey.
Ne?
<coughs> Dur söylerim birazdan.
Ne serveri buldun?
O kale savaşlarının server'ını buldum.
O adam Ender öldü.
Bu Ender sikildi.
Ender ölecek Ender.
Ender okla. Ender okla.
Ölüyorum lan.
Ender kaçma Ender.
Okla lan okla.
Oha öldüm lan. Az siktir ya. Adam ençlemiş kılıç.
Abi bence koy.
Ha ha.
Bence koy.
Koyacağım tabi. O kadar kişi aldım ki.
Ender al.
Of be. Ulan öldüm, kötü oldu ya. Keşke ölmeyeydim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ender bir sen.
Efsane oldu bir videoda ama. Oğlum kötü oldu la öldüm. Kazanaydım. Emir ananı sikeyim seni. Kapat Emir, at şuradan. Emir seni atarım vallahi atarım.
Tamam.
Ha adam aldı işte orospu çocuğu beynini siktimini. Bokum gibi oynarsam böyle olur benim de. Kaç puan oldum acaba onu çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.